Şeker Kovasının Sırrı. Uzak diyarların birinde beyaz teni pamuk gibi, kalbi sevgiyle dolu Pamuk Prenses yaşarmış. Pamuk Prenses herkese karşı nazik, yardımsever ve dürüstmüş. En çok da paylaşmayı severmiş. Sarayının bahçesinde kocaman bir şeker kovası varmış. Bu kova sihirliymiş ama içinde sadece iyi niyetle paylaşılan şekerler konulabiliyormuş. Pamuk Prenses her sabah uyanır, şeker kovasını alır ve ormanda yaşayan hayvanlara, köydeki çocuklara şeker dağıtırmış. Ama bu şekerler sıradan şekerler değilmiş. Birini mutlu edince şekerler çoğalır, bencillik olunca azalırmış. Bir gün ormana yakışıklı, kibar ve cesur bir prens gelmiş. Ama bu prensin bir sorunu varmış. Çok zeki ve güçlü olmasına rağmen sabırsızmış. Her şey hemen olsun istermiş. Pamuk Prenses prensi görünce gülümsemiş. "Hoş geldin prens, gel seninle şeker kovasını birlikte dağıtalım" demiş. Prens kovaya bakmış ve heyecanla sormuş. "Bu kadar şeker varsa hepsini bana veremez misin? Yolum uzun, hem ihtiyacım var." Pamuk Prenses başını sallamış. "Bu kova paylaşınca dolu kalır. Yaşlı bir teyze ağır bir sepet taşıyormuş.
Sadece isteyen için değil, herkes için.
Prens biraz üzülmüş ama kabul etmiş.
Biraz ilk kez durup yardım etmiş.
Birlikte köye gelmişler.
O anda şeker.
Kovası parlamış ve içi daha da dolmuş. Prens şaşkınlıkla "Nasıl oldu bu?" diye sormuş. Pamuk Prenses gülümsemiş. "İyilik yaptın. İyilik paylaştıkça çoğalır." Yolda ağlayan bir çocuk görmüşler. Prens sabırla onu dinlemiş. Pamuk Prenses de ona bir şeker vermiş. Şeker kovası yine dolmuş. Hatta içinden kalpli şeklinde şekerler çıkmış. Gün bitiminde prens fark etmiş ki acele etmek yerine sabırlı ve iyi niyetli olunca hem kendisi mutlu oluyor hem de çevresi. Prens Pamuk Prenses'e dönüp demiş ki, "Bugün bana en büyük dersi verdin. Güç hızda değil, iyilikte ve paylaşmakta." O günden sonra prens, Pamuk Prenses'le birlikte şeker kovasını doldurmaya devam etmiş ve o diyardaki herkes şunu öğrenmiş. Paylaşan kazanır, sabırlı olan mutlu olur. İyilik ise her zaman geri döner. Ve masal burada bitmiş.